Burada mısın sevgili kurt?
Evet kuzucuk.
Üzgün müsün?
Evet.
Neden üzgünsün?
Avdan eli boş döndüm. Bana bir masal anlat kuzu.
Siyah saçlı yalnız bir adam varmış. Her canlı bir gün onu görmeye mahkummuş. Bu yüzden ondan kaçmışlar.
Hepsini kovalamış mı?
Bir balta almış ve gözünü kırpmadan kendini ikiye bölmüş.
Hep bir arkadaşı olsun diye mi?
Hep bir arkadaşı olsun diye.
Unutmadım bana şüpheyle baktığını, bütün o çabaların. Yumruklarımı sıktım ve gece gündüz demeden çabaladım. Öyle bir takıntım oldu ki başarı, hayatımı bile yaşamadım. Değildim uyumlu, cana yakın, yarattım can alan canavarı. Eskiden bütün dünyaya karşıydım, yazardım. Öfkeliydim daha da sarpa yanlışlıkla sardım. Çatal dilli bir canlıya aşıktım, azaldım lakin şimdi zehre bağışıklık kazandım.